Ya benim sana bir sürprizim var.
Hı.
Şimdi seninle ama önce ne yapmamız lazım biliyor musun? Odana gitmemiz lazım ikimiz. Rüzgar'ın gelmemesi lazım, tamam mı? Nasıl yapacağız? Şimdi Rüzgar, şimdi baban Rüzgar'a bir şeyler açtı, onu izliyor, tamam mı? O izlerken biz de gizlice geçeceğiz. Bak bakayım Rüzgar ne yapıyor?
İzliyor. Gizlice geç. Anne hızlıca gel buraya.
Hii, tam bizi görebileceği yerde.
Bu tarafa baktı. Rüzgar bizi fark etti.
Gördün mü bizi?
Gel.
Annem. Anneciğim ne yapıyorsun?
Hadi.
Oyun mu oynuyorsun? Nasılmış bu oyun, göster bakalım hadi bize. Bunu da böyle kapat, bunu da böyle kapat, bunu da böyle kapat. Yap şimdi sırayla. Aferin, öbürünü de yap. Hadi. Aa, aferin. Onu da yap. Alkış Rüzgar'a yapacağız. Aferin, alkış Rüzgar'a. Rüya alkışlasana anneciğim. Aferin anneciğim. Hadi sen burada otur, tamam mı? Efendim. Ne?
Daldı.
Hı hı.
Ne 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 dü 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 dü.
Ne, ne, ne? Çık yavaş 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 yavaş.
Ne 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 dü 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 dü.
Ne kadar da masum bakıyor değil mi Rüya?
Ne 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 dü dü dü. Ne ne dü dü dü.
Hadi git git sen.
Dü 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 dü.
Git yürü yürü.
Ne ne dü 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 dü.
Yürü gidelim. Rüya ya arkamızdan gelirse? Kapıyı kapatalım. Heh. Sana sürprizimi söyleyeyim mi? Şimdi seninle mutfakçılık oynayacağız. Sen ve ben aşçı olacağız.
Buldum.
MasterChef'çilik oynayalım.
Nasıl?
Hadi başlayalım o zaman. Öncelikle bu kutulardan hangisindeydi?
Şu.
Hı, tamam bekle alayım o kutuyu. Hadi bakalım nelerimiz var. Önce bir hatırlayalım.
Sen tadımcı ol.
Çok neyci olayım?
Tadımcı.
Jüri yani.
Hı hı.
Tamam, önce tepsilerimizi çıkaralım.
Aa, hep aradığım bu.
Ya Rüya ben bu tencereleri çok seviyorum.
Anne bence ben mutfakçılık oynayalım ya. Baksana bu filan var.
Aa, içinden Rüzgar'ın ay eski oyuncağı çıktı.
Anne baksana çok.
Aa, pizzaya bak. Bir şey söyleyeceğim Rüya. Mangal mangal seti de alalım mı size sonra?
Tamam.
Mutfak setini döktü. Rüya. Bütün mutfak setini. Mısırın yarısı var. Yarısı nerede acaba?
Bilmiyorum. Ama
Pizzaların hepsi ayrı ayrı. Patatesler. Pe- Peki sana soruyorum. Sence bu patates mi daha güzel, bu patates mi daha gerçekçi?
ikisi de.
Canım patates mi istedi yoksa?
De.
Bir de peki bakalım başka ne?
Anne bence bir mutfakçı olalım. Sen çocuk ol, ben ben de anne olayım.
Tamam olalım. Tamam sen anne ol ben çocuk olayım, tamam mı?
Hı hı.
Peki. Ne yemek yapacaksın anne bana bugün?
Hmm.
Brokoli çorbası mı yoksa? Ne yapacaksın anne?
Brokoli çorbası ve mangal.
Hii, mangal mı? Anne, anneciğim mangalda sosis de pişirir misin?
Sosisimiz kalmadı kızım.
Köfte yapar mısın?
Evet.
Tamam anneciğim bekliyorum. Anne tavuk da yapar mısın?
Tavuk olur.
Burada bir tane bütün tavuk var. Bir de senin böyle bir tane küçük tavuk parçan vardı. Nerede o?
O market setindeki diye diye öyle hatırlıyorum.
Market setinde mi? Hadi getir onu mangal yaparsın. Hah burada. Buldum. Bunu da, bunu da yap anneciğim mangalda olur mu?
Köftemiz de var.
Köfte ve de bu. Hadi bakalım başlayalım oynamaya.
Oldu bundan da.